Mario Gomez mi Icardi mi demiş. Vallahi ben Gomez de diyebilirim. Gomez diyebilirim yani Gomez için. Bilmiyorum. Icardi olabilir gerçi. Dark Fenerler geldik mi? Hoş geldin Jesus Futbol. <laughs> Sen Dark Fenerli nasıl ya? Fenerli olup da şeyi seven var mı ya? Jesus seven var mıymış ya? Vay be. Dark Fenerlerden mi geldik? Anlamadım. Dark Fenerler kim oluyor ya? Dark Fenerler kim oğlum? Beynimi uçurmayın şimdi. Tamam geldiniz de <laughs> geldiniz de ne için geldiniz anlamadım. Dark Fenerler kim? Topluluk musunuz nesiniz anlamadım ki. Arkadaşlar eyvallah Dark Fenerlerden geldiniz de tam olarak kimsiniz onu anlamadım yani. YouTuber Dark Fenerlerden mi geldik? Aa, o da mı yayında anlamadım ki, dur bakayım. Dark Fenerliler. Herhalde o da şu an yayında. <laughs> Kim nedir? Dark Fenerliler. Dark Fenerli. E nasıl geldiniz oğlum? Adam yayında değil ki. Sizin nereden şeyiniz oldu, haberiniz oldu? He. He <laughs> anladım tamam. Ha anladım. Bu mu kardeşimiz? Ne yazıyor reis? <laughs> Yok yap bak eyvallah. Selam Dark Fenerli kardeşlerim. Merhabalar. Merhabalar Dark Fenerliler. Ben de Dark GS'liyim. Vay! Dark GS'li FB'li birbirine karıştı. Buradan selam yolluyorum o zaman Dark Fenerbahçeli kardeşlerimize. Yani güzel bir sürpriz oldu benim için. Sağ olun. Teşekkür ederim. Dark Fenerli senin hakkında topluluk yapmış. Ne yapmış ya? Ne yapmış ya? <laughs> Ne yapmış oğlum? Ne yapmış? Dark Fenerli. Dünyanın en iyi Fenerbahçe hesabı. 206 görüntüleme. Topluluklarına paylaşmış benim hakkımda. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Eagle 5'e bile adımızı duyurduk. Kardeşim ya. Vallahi ilk defa adını duydum okudum. Kendisine başarılar diliyorum YouTube hayatında. Yayınında olanlar varsa söyleyebilir ona. İnşallah iyi yerlere gelirler.
Arkadaşlar NAMMZ'yi 5'e kadar duyurduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.